Türkiye'nin yakın tarihinde bilinen seri katiller arasında ilk sırada Artvin Canavarı bulunuyor. doksanlı yılların başında Artvin'de çoğunlukla yaşlı ve yalnız yaşayan insanları hedef alarak sessiz köylerde korku saldı. iki bin beş yılında afla serbest bırakılması ise büyük tartışmalara sebep oldu. İkinci sırada Tornavidalı Katil var. doksanlı yılların ortasından iki binlerin başına kadar İstanbul ve çevre illerde sokaklarda karşılaştığı insanları tornavida kullanarak hedef aldı. Cinayetleri işleme şekli nedeniyle hafızalara kazındı ve aldığı ağırlaştırılmış müebbet cezasıyla halen cezaevinde bulunuyor. Üçüncü isim, kendisine Avcı adını veren seri katil. doksanlı yılların ortalarından iki bin on sekize kadar Kayseri'nin ıssız bölgelerinde geceleri tek başına yürüyen insanları seçerek cinayetlerini gerçekleştirdi. Bir süre sonra denetimli serbestlikle tahliye edildi. Ancak tekrar suç işleyince ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bir başka isim Kolici Katil olarak tanınıyor. iki bin yılında İstanbul'da kısa süre içinde çeşitli bölgelerde insanları hedef alarak cinayet işledi. Ardından kurbanlarını koli içerisine koyup tenha yerlere bıraktı. iki bin bir yılından beri aldığı ağırlaştırılmış müebbet cezasıyla hapiste bulunuyor. Son olarak Çivici Katil var. seksenli yıllarda Denizli ve Antalya civarında hedef aldığı kişilere karşı cinayet işledi. Cinayetleri işlerken kullandığı çivi sebebiyle bu isimle anıldı. Akıl sağlığının yerinde olmadığı gerekçesiyle uzun yıllardır yüksek güvenlikli bir psikiyatri hastanesinde tutuluyor. Bu olaylar Türkiye'nin yakın tarihine derin izler bırakmış ve toplumun hafızasında unutulmaz yer edinmiştir. Bu videoda yer alan görseller temsilidir. İçerikte geçen bilgiler kamuya açık kaynaklardan derlenmiş olup gerçek kişi veya olayları birebir yansıtmaz ve yalnızca bilgilendirme amacı taşır.